Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir şal modeli yapacağız. Yelek, şal, etol. Bunun için 2 numara 2.20 milim bir tığa ihtiyacımız var. Yani 3 numara. Bir de herhangi bir ipe ihtiyacımız var. Benim elimde şöyle bir ip vardı. Ben bunu kullanmayı tercih ettim. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim arkadaşlar. Tepeye bir aldım. Şöyle sık iğne yapıyorum buraya. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Devamındakine 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincirden sonra 1, 2, 3.'ye batıp sık iğne ile bunu bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5.'ye sık iğne ile battım. 3 zincir çektim. Şöyle iki tane her bir ayrı zincire ikili trabzan yapıyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3.'ye batıp bunu sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5.'ye bunu sık iğne ile bağladım. 3 zincir çekiyorum daha sonra. Devamındaki zincire batıp bir trabzan, onun yanındaki zincire batıp bir trabzan daha yaptıktan sonra üçüncüye sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde birinci sırayı devam ettiriyorum. Yine 5 zincirimi çektim, 3 zincirimi çektim. Şöyle 1, 2, buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip arkasını çevirdim arkadaşlar. Şuraya batıyorum. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu 5 zincirimin tam ortasından bunu sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 5 zincir çektim. Bakın şuranın şu 3 zincir çektiğim yere bunu bağladım. Tekrar burada 3 zincir daha çekiyorum. İkili trabzan yaptım. Bunu 5 zincirin olduğu yere bağlayıp şöyle tutturuyorum. 5 zincirim var tekrar.
3 zincir, 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şöyle bunu buraya bu şekilde devam ettirelim sıra sonuna kadar. 5 zincirimi çektikten sonra hemen yine şuraya batıyorum. 3 zincirimle yine bakın şurada yapmış olduğum boşluğa girdim. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. Arkasını çevirdim. Tekrar buraya sık iğne ile bağladım. 3 zincir çektim. 2 tane ikili trabzan yaptım. 5 zincirime bunu sık iğne ile bağlayıp tekrar 5 zincir çektim. Sık iğne ile şuraya bağladım. 3 zincir çektim. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. 5 zincirimle yine devam ettim yoluma. 2 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra şuradaki dönüş 5 zincirime bağlayıp sık iğne ile bağladım. Tekrar 5 zincir. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde modeli biraz büyütüp gelelim arkadaşlar. Evet, bakın modelim ortaya çıktı arkadaşlar. Şöyle. Dileyen şal yapabilir, dileyen hırka yapabilir, dileyen çanta örebilir. Çok farklı ve güzel bir model. Kafa karıştırıcı gibi duruyor ama asla kafa karıştırıcı değil. Bir başka rengini de örmüştüm şöyle. Bu da simli bir ip. İkisi de ayrı bir güzel oldular.
Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.